Hepinize merhaba. Çiğdem tekniğiyle yazılmış Bingöl Halayı isimli türküyü önce okuyup sonra kısa saplı bağlama ile çalacağımız videom ile karşınızdayım. Haydi türkümüzün notasını görelim. Notamız karşımızda. Notamızı ilk önce sizler için ben okuyayım. Sonrasında birlikte çift tekrar yapalım. Mi, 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 do, re, si, do, mi, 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 do, re, si, do. Son, 2, 3, 4. Mi, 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 do, re, si, do, mi, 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 do, re, si, do. Baştan mi, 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 do, re, si, do, mi, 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 do, re, si, do. Şimdi türkümüzü çalalım. Türkümüzün notasına baktığımızda mi, re, do ve si sesleriyle karşılaşıyoruz. Mi sesi alt telde üstten üçüncü boşluktu. Re sesi alt tel boş. Do sesi ya en üst telde dördüncü boşluk baş parmağımızla basıyorduk veya alt ve orta tel grubunu aynı anda kapatıp 7. perde üzerinden yine en üst teli kapatıp bütün tellere vuruyorduk. Si bemol 2 sesinde karar sesi kullanacağım. Bunu elde etmek için alt ve orta tel grubunu 5. boşlukta birlikte kapatıp tüm tellere en üst tele dokunmadan vuruş yapacağım. Birinci bölümü sizler için çalıyorum. Tekrar edeceğim. Şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Mi sesini üstten vurduktan sonra do'yu karar sesi olarak alttan çekeceğim. Do karar sesini tekrar hatırlatıyorum. Do karar sesinde en üst teldeki dördüncü boşluğa baş parmağımla basıyordum. Alt ve orta tel grubunu 7. boşluk üzerinde birlikte kapatıyordum.
Tüm tellere vuruş yaptığımda do karar sesini elde ediyordum. Mi do geçişi çalışalım şimdi. Yapacağım şey şu. Mi'ye üstten vuracağım. Do'yu karar sesi alttan çekeceğim. Birlikte hazır. Son, 2, 3, 4. Mi, do. Hazırız. Bir kere daha. 3, 4. Mi, do. Hazır, bir kere daha. 3, 4. Mi, do. Hazır, birlikte son kez. 3, 4. Mi, do. Şimdi birinci bölümü ben sizler için bir defa daha çalayım. Sonrasında birlikte çalalım. Mi, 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 do. Bir kere daha çalıyorum. Mi, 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 do. Hazır, birlikte çalıyoruz. Son, 2, 3, 4. Mi, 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 do. Tekrar çaldık. 3, 4. Mi, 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 do. Hazırız. Tekrar çaldık. 3, 4. Mi, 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 do. Şimdi türkümüzün devamını çalıyorum. Alt tel boşluk Re'yi aldıktan sonra az önce de söylediğim gibi alt ve orta tel grubunu 5. boşlukta kapatıyorum. Üstlere dokunmak yok ve de alttan si bemol 2 sesini çıkartıyorum. Tekrar gösteriyorum. Re, si bemol 2. Tekrar gösteriyorum. Re, si bemol 2. Tekrar gösteriyorum. Re, si bemol 2. Re, si'yi birlikte yapalım. Hazırız. Son, 2, 3, 4. Re, si. Hazırız. Tekrar. Son, 2, 3, 4. Re, si. Hazır tekrar. Son, 2, 3, 4. Re, si. Hazırız bir kere daha. Son, 2, 3, 4. Re, si. Şimdi re, si, do'yu birleştirerek çalalım. Hazırız. Son, 2, 3, 4. Re, si, do. Hazırız. Tekrar çaldık. 3, 4. Re, si, do. Tekrar çaldık. 3, 4. Re, si, do. Son kez beraber çalıyoruz. 3, 4. Re, si, do. Şimdi ben sizler için çalıyorum.
Tekrar çalıyorum. Birlikte çalıyoruz. Son, 2, 3, 4. Birlikte tekrar çalalım. Son, 2, 3, 4. Şimdi Karaman Karaman kalıbımız var. Yani mi, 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 do yapmam istenilmiş. Tekrar gösteriyorum. Mi, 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 do. İkinci Karaman kalıbında mi, mi, do yaparken mi, mi, do. Çalışma dikkat edin lütfen. Mi'yi üstten aldım. İkinci mi'yi alttan aldım. Do'yu kapatıp üstten vuruyorum. Şimdi sadece o bölümü yapıyorum. Mi, mi, do. Tekrar gösteriyorum. Mi, mi, do. Şimdi birlikte çalışalım. Son, 2, 3, 4. Mi, mi, do. Son, 2, 3, 4. Mi, mi, do. Hazırız. Son, 2, 3, 4. Mi, mi, do. Son kez yapalım, hazır. Son, 2, 3, 4. Mi, mi, do. Şimdi üçüncü bölümü birleştirerek çalıyorum. Mi, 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 do. Lütfen dinleyin. Tekrar çalacağım. Şimdi birlikte hazırız. Son, 2, 3, 4. Hazırız. Son, 2, 3, 4. Şimdi son bölümde re, si, do var. Zaten çalışmıştık bunu. Hemen tekrar çalışalım, hatırlayalım. Birlikte çalıyoruz. 3, 4. Re, si, do. Tekrar çaldık. 3, 4. Re, si, do. Tekrar ediyoruz. Son, 2, 3, 4. Re, si, do. Son kez çalıyoruz. Birlikte çaldık. 3, 4. Re, si, do. Şimdi mi, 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 do, re, si, do bölümünü sizler için çalıyorum.
Bir kere daha çalıyorum. Şimdi birlikte çalıyoruz. Son, 2, 3, 4. Bir kere daha çalacağız. Son, 2, 3, 4. Şimdi türkümüzü baştan sona ben bir defa çalayım sizler için. Bir kere daha çalıyorum. Şimdi birlikte çift tekrar halinde kesintisiz çalmaya çalışalım. Hazırız. Son, 2, 3, 4. Mi, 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 do, re, si, do. Mi, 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 do, re, si, do. Baştan. Mi, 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 do, re, si, do. Mi, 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 do, re, si, do. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen şu ana kadar çalmış olduğumuz şarkı ve türküleri tekrar edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.